Değerli takipçiler, çamaşır makineniz ekranında hata veriyorsa, herhangi bir hata veriyorsa, E on beş, E on sekiz gibi hatalar veriyorsa arkadaşlar, bunu nasıl resetleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anki modelimiz Bosch Maxx sekiz arkadaşlar. Bosch Maxx sekiz diye geçiyor. Bu modelimizde, e, şurada görmüş olduğunuz fonksiyon tuşlarım ve başlat tuşum var. Hemen yakından görelim arkadaşlar. Şu şekilde ekranı ilk önce kapatıyoruz. Bakın şu an kapattım. İptal konumuna getirdim. Başlat düğmemize bir elinizle basıyorsunuz. Diğer elinizle şu koyu renklilere bakın şu şekilde kaydırıyorsunuz ve ekrana bakıyoruz. Başlatta elim hala bekliyor. Bakın bu şekilde ekranda sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz yazılarını gördükten sonra arkadaşlar bu elimi buradan salıyorum. Bu elinizi ilk başta salmıyorsunuz. Bu yazılar çıkana kadar bekliyorsunuz. Bu yazılar çıktıktan sonra bir kere başlat tuşuna tekrardan basıyorsunuz. Bakın makine kapıyı kilitledi. Su alma işlemine geçecek ve test yapacak. Ekranda herhangi bir uyarı verirse arkadaşlar, hata verirse bu hatayı bu şekilde giderebilirsiniz değerli takipçiler. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.